Adınız neydi bu arada bilim kadını? Benim adım Melody. Evet, adı Melody'ymiş. Şu anda Bayan Melody bizi e, profesörün yanına götürüyor değil mi? Öyle mi? Evet, sizi profesörün yanına götürüyorum. Evet öyle, hadi gelin. Bizi öldürür yani, bu ne biçim bir ceza? Anam çocuklar, çocuklar, aa gençler yardım, aa sizin burada ne işiniz var ya? Ana kanka gördün mü, kadın iki dakikada sekiz tane hayvan türünün sesini çıkardı. <laughs> Oha, yeni bir tür mü acaba? Çocuk! Aa terbiyesize bak. Ne yapıyorsunuz siz ya be burada? Ama size bir şey olursa sizin takipçileriniz beni öldürür. Hayatımda bu kadar saçma bir sebep duymadım. Benim takipçilerim katil mi gerizekalı? <laughs> Ama, ama profesör bakın bu yaptığımız çok tehlikeli bir şey. Sana söz hakkı veren oldu mu çaylak? Özür dilerim profesör. Eh, profesör, can güvenliğimiz var mı acaba? Ben. <laughs> Haberiniz olsun. Takipçiniz değil. Görüşürüz. Var ya. Canımız makinem. Daha yürüyünce geliyoruz. Köpek. Allah'ım yarabbim. Adınız. Adınız neydi bu arada? E, ha, e, şey. Bana bakın, benim köpeğim yoruldu tamam mı? E, ama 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 aması maması yok. Benim köpeğim yoruldu. Allah Allah, bir asansör yapmak o kadar mı zordu ya? Aynen ya. Sen sen de o elindeki büyüteçle ne yapıyorsun? Queen yani böyle bir havaya girmek amacıyla. Sen bir büyüteçle havaya mı girilir? Koy şunu şeye de vanilyayı taşı. Ay tamam ya, sıkılmıştım zaten bunu tutmaktan. Gel vanilyam. Hav hav. Kıskandım. Evet öyleyiz. Aa, ben senin büyük hayranınım. Ben de senin hayranınım. Vay burada kendime. Ay. Ana. Açıldı mı? Zamane YouTuber'ları işte. Aa, ne oluyor ya? Bu yerden bitme kim? Yerden bitme mi? Sen kime yerden bitme diyorsun bakayım? Ee, şey affedersiniz. Ee, e... Melody bunlar kim? Ee, sen be yazıklar olsun sana. Yani sürekli takipçiniz değilim. Belli oluyor. Benim sürekli takipçim olsaydı bu kadar salak olmazdın. Queen Hanım, ödeme eğer cayarsanız ödemeniz geri verilmeyecek. bir milyon dolar bende kalacak. Benim suçum değil. Siz böyle sözleşme imzaladınız. Queen ne? Ne? Çok iğrenç kokuyor ya. Hav hav.
Ah, tövbe bismillah. Ah, o ne ya? Ay Safi korkma ya, çok tatlı. Çok tatlı. Ha ha. <laughs> Vanilya tamam kızma tatlım, sen daha tatlısın. Ha ha. Şimdi de o kıskandı. Allah'ım beni herkes kıskanıyor. Burada böyle durmayı keser içeri girer misiniz? Sen de benimle bence bir düzgün konuş. Tamam. Buranın yerini öğrendi ve buranın... Burası çok değişik. Dokunmuyoruz. Lütfen dokunmayın. Ama profesör... Kime yerden bitme dedin? Sen tam olarak kimin kankasının üstüne yürüyorsun? Senin bitme dedin. Sen tam olarak kimin kankasının üstüne yürüyorsun? Senin kankanın üstüne yürüyorum. Bu ne? Turşu. Görmüyor musun? En sevdiğim şeydir. Turşu mu? Neyse. Evet, ben geldim. Buna dalarsınız da işte bu bilmiyor, anlamıyor yani. Cahil. Evet, cahil. Profesör olmuş ama adam olamamış. Klasik TikTok. Evet, neyse. Evet, ben geldim. Evet Bayan Melody. E, Queen Hanım, bu sizin özel hoparlörünüz. Bununla beraber e, sizi geçmişten buraya iletişim kurmamızı sağlayacağız. Yani sizinle geçmişte iletişim kurmamızı sağlayacağız. Bu da sizin özel telsiziniz. Hadi ya. Ne oldu Queen Hanım? Hadi canım. E, ne oldu? Ya siz kimi kandırıyorsunuz ya? O bildiğin Samsung'un son çıkarttığı telefon yani. Son model. Ben onu almaya çalışmıştım, param yetmemişti. Allah Allah. Queen Hanım, maalesef dünya üzerinde Samsung'dan daha kaliteli bir telefon üretilmedi. iPhone var ama onu B T S kullanmıyor. Ne diyorsun ya? Buyurun hanımefendi, alacak mısınız, almayacak mısınız? Alacağız tabii ki de, Allah Allah, alacak mısınız, almayacak mısınız diye soruyor. Koy şuraya. Tövbe estağfurullah. Ne bakıyorsun ya, normal YouTuber çantası işte, koy şuraya. Ay tamam, koyuyorum. Queen Hanım. Oha, ilk defa Queen Hanım diye hitap etti, çok şaşırdım. Queen Hanım, o ne? Çanta görmüyor musun? Kör müsün sen? O ne o? Telefon, kör müsün sen? Telefonu kastetmiyorum. Te- ya telefonu kastediyorum da telefonu geçmişe mi götüreceksiniz? Öyle yapacağız. Queen Hanım, lütfen. Oha, bir de lütfen dedi. Bu profesöre bir şey oldu. Kafasına taş mı düştü acaba? Aynen ya, bu ne ara bu kadar nazik oldu? Bu kadar naziklik fazla vallahi bu adama. Queen Hanım, lütfen ve lütfen telefonunuzu kapatın ve asla açmayın. Neden? Çünkü geçmişte telefonu açarsanız bu bir paradoksa sebep olur. Safi şu çok güzel değil mi? Queen Hanım, siz beni dinliyor musunuz? Evet evet dinliyoruz. Queen baksana, ilaç rengarenk oluyor. Görüyorum Safi, ilaç rengarenk oluyor. Ve eğer bir paradoksa sebep olursanız bu dünyanın sonunu getirir. Ya ben de bu ilaçtan istiyorum. Almak istersen. Varsa biz o zaman... Ha, tamam profesör.
Ben bunlara bak sen. Ne oldu ya? Allah Allah, bir asistanımızın kucağına da mı bineceğiz? Bin tabii yani, yerden bitme. Ben bunları geçmişte bırakırım yemin ederim. Ne? Yok bir şey yok. Evet, ilerleyelim. Allah, heyecan artıyor. Ha ha. Bir saniye. Ne oldu? Vanilyam. Bir şey söyleyeceğim. Hav hav. Evet. Belki konuşamıyor olabilirsin. İyi falan değilim. Köpeğime bir soru soruyorum. Gelmek istiyor musun benimle Vanilyam? Hav hav hav. Ay canım benim. Hadi gidelim o zaman. Bitirelim şu işi. Hadi bitirelim Allah'ım. Çok korkuyorum ya Rabbim. Size dediklerimi sakın unutmayın. Ne dedi ki bize? Ne dedi ki? Profesör duymamışlar. Duymuşlardır ya. Profesör? Allah, adamın şeyi yanacak. Merak etmeyin, benim hiçbir şeyim yanmaz. Ee, pekala Queen Hanım. Şimdi buraya geçmeniz gerek efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyorum. Ay. Evet Queen Hanım, elinizdeki kamerayı bırakın ve geçin. Elimdeki kamerayı bırakamam. Ee, şey çekim yapıyorum ben. Queen Hanım ama kamerayla oraya giremezsiniz. Kamera